Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Narin Güran cinayetiyle ilgili çok önemli bir gelişme yaşandı ve dosyadaki bir görüntü adeta her şeyi çözdü, ortaya koydu. Artık e, bu veriler ışığında baktığınız zaman da katil Enes gibi görünüyor. Tabii Enes olmasının en büyük nedenlerinden birisi Enes'in yakalandığı pozisyon. Bu konuşmalarda özellikle bir noktada şu söz geçiyor arkadaşlar. Hani o sözün çok karışık olduğu söylense de orada şu söylenmiş: Enes'i gördüğünü unutacaksın ya da Enes'i o şekilde gördüğünü unutacaksın. Enes'i o durumda gördüğünü unutacaksın gibi bir şey söylüyor. Ve sonrasında çocuğu darp ediyorlar, ensesinden alıyorlar, götürüyorlar, seni koruyacağız diyorlar, konuşmayacaksın, söylemeyeceksin sakın ha, kimseye bir şey söylemeyeceksin diyorlar. Bu da on beş on altı yaşlarında olduğu söylenen bir genç. İşte görüntüler, beraber izleyelim.
Arif Güran. Evet, burası bir kez daha söylüyorum. Ee, Erhan Güran'ın bahçesi. Aile meclisi burada toplanmış. Bakın en arkada baba var, Arif Güran. Diğer aile üyeleri var. Baran Güran yine orada. Görebildiğimiz kadarıyla. Ve burada sesler çok karışık. Orada sorgulanan bir kişi var. O sorgulanan kişinin ne dediği bu kayıtlarda tam olarak anlaşılamıyor. Anlaşılan kısmını aktaracağım. Anlaşılan kısmı hemen videonun girişinde Enes'ten bahsediliyor. Enes'ten bahsediliyor. Ve videonun birinci dakikasında, böyle birinci dakika on üçüncü saniyesinde e, söyle arkadaşlarım diyen bir ses geliyor. Sonra soru soran kişi söyleme, ben bilmiyorum de, söyleme deyip bir de küfür ediyor. O küfürü RTÜK kuralları gereği şimdi söyleyemeyeceğim ama e, hani Türk filmlerinde çok gördüğümüz, Kemal Sunal'ın çok kullandığı bir ifade, öyle ağır. E, bakın burada ite, itti. Bunu biraz geri alalım şimdi. Burayı geri alalım arkadaşlar. Bu, bu anı bir alalım. Bakın burada ona söyleme, ben bilmiyorum de, söyleme diyor ve çocuğu itekleyip meclisten dışarıya doğru e, atıyorlar. E, burada hani neyi söylememelerini istediği, ne oldu o gün bir anlat deyip dinledikten sonra söyleme ben bilmiyorum de, söyleme ifadesinin açık biçimde duyulduğunu söyleyelim sizlere. Evet, bu yine başının. O kısmı bir sarabiliyor muyuz arkadaşlar? Peki, şimdi itecek oradan, alacak ve itecek değil mi? Orada bir kişi sorgulanıyor. Bakın o sorgulanan kişi alındı. Oradan uzaklaştırıldı. Ama bu söyleme denildikten sonra yapılan bir uzaklaştırma. Aile meclisi toplanmadı diyorlardı. Toplanmış bir aile meclisi var. Ee, dolayısıyla kamera görüntüleri silinmiş. Yani Salim Güran'ın cep telefonundan görüşmelerini silmesi gibi aynı zamanda aleyhlerinde bir delil olarak görülebilecek ailenin değerlendirilebilecek görüntüler de silinmiş. Bu görüntüler yedi Eylül gecesine ait. Yani sekiz Eylül'de Narin'in cansız bedeni dere kenarında bulunmadan bir gün önce aile üyeleri bir genci, Enes'in bir arkadaşını aralarına almışlar. Ona ne bildiğini soruyor. Sonrasında da söyleme, ben bilmiyorum, ben bilmiyorum de diyerek e, küfredip itip gönderiyorlar. E, onu söylemiş olayım. Bir kez daha geliyor. <clears throat> Konuşmalar Kürtçe, dolayısıyla e, çözülebilen yerleri var. Tam olarak anlaşılamayan o boğuk sesler arasında, karışık sesler arasında tam olarak anlaşılamayan konuşmalar da var ama bu konuşmaların temizlenebilmesi mümkün mü? Tam olarak ne söylendiğini başlangıçtan itibaren ortaya çıkartmak mümkün mü? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, bu görüntüler dava dosyasına yeni girdi. Bu silinen ve <clears throat> geri gönder- geri alınabilen bu görüntüler dava dosyasına yeni girdi. Dava dosyasına giren görüntüleri Tele bir nokta com nokta tr'den muhabirimiz Ersin Eroğlu bu görüntülere ulaştı ve biz de şimdi size o görüntüleri ekrana taşıyoruz. Ee, bir araya gelerek yaptıkları bu toplantıda sorguladıkları gence söyledikleri bilmiyorum de, söyleme bilmiyorum de ifadesi herhalde e, bu davanın seyrini değiştirecek nitelikte sevgili izleyiciler.
Evet, burası bir kez daha söylüyorum. Ee, Erhan Güran'ın bahçesi. Aile meclisi burada toplanmış. Bakın en arkada baba var, Arif Güran. Diğer aile üyeleri var. Baran Güran yine orada. Görebildiğimiz kadarıyla. Ve burada sesler çok karışık. Orada sorgulanan bir kişi var. O sorgulanan kişinin ne dediği bu kayıtlarda tam olarak anlaşılamıyor. Anlaşılan kısmını aktaracağım. Anlaşılan kısmı hemen videonun girişinde Enes'ten bahsediliyor. Enes'ten bahsediliyor. Ve videonun birinci dakikasında böyle birinci dakika on üçüncü saniyesinde e, söyle arkadaşlarım diyen bir ses geliyor. Sonra soru soran kişi söyleme, ben bilmiyorum de, söyleme deyip bir de küfür ediyor. O küfürü RTÜK kuralları gereği şimdi söyleyemeyeceğim ama e, hani Türk filmlerinde çok gördüğümüz, Kemal Sunal'ın çok kullandığı bir ifade, öyle ağır. E, bakın burada ite, itti. Bunu biraz geri alalım şimdi. Burayı geri alalım arkadaşlar. Bu, bu anı bir alalım. Bakın burada ona söyleme, ben bilmiyorum de, söyleme diyor ve çocuğu itekleyip meclisten dışarıya doğru e, atıyorlar. E, burada hani neyi söylememelerini istediği, ne oldu o gün bir anlat deyip dinledikten sonra söyleme ben bilmiyorum de, söyleme ifadesinin açık biçimde duyulduğunu söyleyelim sizlere. Evet, bu yine başının. O kısmı bir sarabiliyor muyuz arkadaşlar? Peki, şimdi itecek oradan, alacak ve itecek değil mi? Orada bir kişi sorgulanıyor. Bakın o sorgulanan kişi alındı. Oradan uzaklaştırıldı. Ama bu söyleme denildikten sonra yapılan bir uzaklaştırma. Aile meclisi toplanmadı diyorlardı. Toplanmış bir aile meclisi var. Ee, dolayısıyla kamera görüntüleri silinmiş. Yani Salim Güran'ın cep telefonundan görüşmelerini silmesi gibi aynı zamanda aleyhlerinde bir delil olarak görülebilecek ailenin değerlendirilebilecek görüntüler de silinmiş. Bu görüntüler yedi Eylül gecesine ait. Yani sekiz Eylül'de Narin'in cansız bedeni dere kenarında bulunmadan bir gün önce aile üyeleri bir genci, Enes'in bir arkadaşını aralarına almışlar. Ona ne bildiğini soruyor. Sonrasında da söyleme Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum de diyerek e, küfredip itip gönderiyorlar. E, onu söylemiş olayım. Bir kez daha geliyor. Konuşmalar Kürtçe, dolayısıyla e, çözülebilen yerleri var. Tam olarak anlaşılamayan o boğuk sesler arasında, karışık sesler arasında tam olarak anlaşılamayan konuşmalar da var ama bu konuşmaların temizlenebilmesi mümkün mü? Tam olarak ne söylendiğini başlangıçtan itibaren ortaya çıkartmak mümkün mü? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, bu görüntüler dava dosyasına yeni girdi. Bu silinen ve <clears throat> geri gönder geri alınabilen bu görüntüler dava dosyasına yeni girdi. Dava dosyasına giren görüntüleri Tele bir nokta com nokta tr'den muhabirimiz Ersin Eroğlu bu görüntülere ulaştı ve biz de şimdi size o görüntüleri ekrana taşıyoruz. E, aile meclisi toplanmadığının doğru olmadığı anlaşılıyor. E, Salim Güran'ın ben o gün cinayet günü dere kenarına hiç gitmedim sözlerini yalanlayan görüntüler de hatırlayacaksınız ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla mahkemede verilen ifadeleri çürüten, mahkemede doğru söylenmediğine ilişkin e, kimi sanıkların
Evet, bu görüntülerde de arkadaşlar Salim Güran'ın dere kenarına gelişi. Bir kere geliyor, gidiyor, tekrar köye dönüp tekrar geri geliyor. İlk geldiğinde bulamıyor gibi sanki. Ya da orada bir ışık tutmaya çalışıyor, bir şeyler yapıyor. E, araçta bekleme de yapıyor bir süre. E, orada bir şeyler gerçekleşmiyor ve gerçekleşmeyen bu durum karşısında bir süre sonra dönüp tekrar köye gidiyor. Köyden tekrar geliyor ve bu kez Narin'in gömülü bulunduğu yere geliyor. Tek mi geliyor? Birisiyle mi geliyor? Ya da ilk geldiğinde tek geldiği için mi bulamıyor? İkinci kez kiminle geliyor? Bunlar da soru işareti şeklinde duruyor.
Gördüğünüz gibi ilk geliş bu yirmi iki otuz dokuz yirmi iki kırk civarında e, epey geliyorlar aslında, villalar tarafına geçiyorlar. Ve buradan aslında dereye gitmek istiyorlar ama gidemiyorlar. Çünkü orada sıkıntı var. Bu mısır tarlaları falan sıkıntı yarattığı için yolu bulamıyorlar anladığım kadarıyla. Tekrar dönüyorlar, bir gidiyorlar. Birazdan göreceksiniz. Şimdi birazdan e, bu yukarıdan bakın şimdi bir selektör yaptı, gördünüz mü? Selektörü gördük mü arkadaşlar? İyi bakalım. Bakın, bakın burada bir e, selektör gördünüz mü? Heh, bak. Tık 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 oynuyor. Bak gördünüz mü? Ya da a, ama ağacın arası gibi değil bakın. Tık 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 sanki. Bu selektörü veriyor. Yukarıdan bir araç çıkacak şimdi. Dikkat edin. Bak bu burada hala dönüyor dolaşıyor. yirmi iki kırk iki oldu. Uğraşıyor oralarda. Burası köprünün olduğu yer. yirmi iki kırk altıya geldik. Bakın şimdi baş araç şimdi dere kenarına gidiyor. Evet, bu giden artık dere kenarına gidecek. Evet, dere kenarı orası zaten ve aracın gittiği dere kenarı Nevzat'ın ilk gittiği yer arkadaşlar. O yüzden de önemli çünkü e, cesetin bulunduğu yer değil burası. Yani cesetin yerinin değiştirildiğinin resmini görüyorsunuz şu anda, öyle söyleyeyim yani. <clears throat> Bir de abim dedik ya, en erken on yedide olsalar karanlık olur, selektör ışık lazım değil mi yani? Evet. Yani bir de böyle bir durum var yani, bu selektör falan hikayesi doğru. Bunlar boş işler değil. Hep bir hepsi var ya, her konuştuklarının, her söylediklerinin bir manası var arkadaşlar. Tabii burası kanalın o tarafı, evet. Yani kanal daha yukarıdan bırakılıyor ve buradaki su yükseliyor. Hatta bu e, köprünün burada genişletme çalışması yapıldı. Bakın birazdan görüntü gelince o görüntü üzerinde anlatayım size. Birazdan görüntü gelecek. Bakın saat yirmi iki elli beş hala araç orada. Ve bu araç durmadan bir sağ sol yapmıyor mu? Bakıyorum yirmi iki.
Mesela yirmi iki kırk sekiz. Bakın araç geldi. Evet, şu anda Narin'in gömüldüğü yere yakın ama gömüldüğü yer değil burası. Aa, bir dakika, ama bunun bir karşılaştırmasını yapmamız lazım. Tamam, bunu güncelde yapalım. Şimdi vakit ister. Tamam. Bunun bizde iki tane görüntüsü var zaten. İki görüntüyü yan yana koyacağız ve bu görüntülerde bakın neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Evet. Cinayetin çözüldüğünün resmidir. Salim Güran, o zaman Salim Güran neden Enes katilse o görüntülere göre, Enes'in arkadaşı da bunlara şahit olduysa neden Salim yardım etti? İşte o zaman Salim'in kızları işin içine giriyor arkadaşlar. Salim ve yakınları bunu yakaladılar. Enes'e de bir şeyler yapıldı orada. Sonrasında Narin gelince biz de senin kız kardeşine dediler. Bakın yirmi iki elli beş ayrılıyorlar. Sonra da Enes'e çocuğu öldürttüler büyük ihtimalle konuşmasın diye. Enes de bu yüzden iki taraflı suçlu ve anne diyor ki Enes'i nasıl koruyabilirim? İşte bu yüzden diyor Enes'i nasıl koruyabilirim diye söylemesinin sebebi bu maalesef. Üzgünüm ama. Çünkü Narin gelir gelmez çok hızlı şekilde öldürülüyor. Hakarete uğraması yedi dakikada falan yani. O, bu arada şunu söyleyeyim. Narin Güran kesinlikle tacize uğramış arkadaşlar. Nasıl mı? Yani birisi, ya çok açık söylemek istemiyorum artık, bazıları niye anlamıyor? Narin Güran'ın vajen bir bölgesinden sperm çıktı ya. Anlamıyor muyuz hala? He. Gel bakalım şimdi. Anlatayım burada. Bu görüntüler niye yoruyor beni ya? Heh, şu. Burada bakın. Şimdi şurası e, benim bahsettiğim ters, bu köyden bakış, tamam mı? Köyden bakıyoruz şu anda. Ve e, aracın buraya geldiği düşünülüyor değil mi? Peki çocuk nereye gömüldü? Bu çocuk mesela e, şu nokta Geliyor ve tam şurada kim duruyor? Nevzat duruyor. Nevzat buradan şuraya gidiyor. Burası dere bak. Şu dereyi gördünüz mü? Burası sonradan düzeltildi. Şöyle bir yatak açıldı buraya. O e, köprünün orada biriken su boşalsın diye burada açıldı. Ve terlik de burada bulundu. He. Terliğin bulunduğu yer burası. Terliği buldukları yer burası. Zaten her zaman diyorum, en baştan beri ben düşünüyorum. Nevzat çocuğu basitçe buraya bıraktı gitti. Akşam geldiğinde aldı çocuğu ve tam aracın hizasındaki ağaçların dibine gömüyor. Üç taş ekliyor ve bu baz çakışması, yani birden çok fazla bazın sinyallerinin Salim'e gönderdiği sinyallerin çakıştığı nokta olarak da Narin Güran'ın cansız bedeninin gömüldüğü yer çıktı karşımıza. Ve bu telefonun da Salim Güran'a ait olduğu ortaya çıktı. İşte bu buraya gelen Salim Güran'dı. Neden Salim Güran'dı? Salim Güran niye ortak oldu derseniz, çünkü Salim Güran'ın da işin içinde namusu vardı. Bir şekilde bunu böylece kapatacaklardı aslında ama işte olay çok büyüdü. Beklemediklerinden fazla bir noktaya gitti. Evet, Narin Güran'ın sorgulanma görüntüleri gerçekten bomba gibi düştü arkadaşlar. Ben her zaman dedim ki arkadaşlar, hani bana inanın, güvenin. Ben her zaman diyorum, bu Narin Güran bir şeye tanık olmasaydı daha önceden hatta. Yani burada bu kızın elinde telefon olmadığını bana kimse söyleyemez ya. Ve bu çocuk niye kaçıyor? Niye koşsun? Hava kırk beş derece ya. Sana kötü bir şey yapacaklar diyorlar belki. Kaç kurtul diyorlar. Bu Birsen falan her şeyi biliyor. Emin olun buna. Gördünüz mü? Hikayeyi anlatsalar yani bu dediklerimizin çoğu çıkacak ya. Ama yirmi altı Aralık'ta evet bunun ortaya çıkartılacağı söyleniyor arkadaşlar bu arada. Ee, özel bir duruşma bile olacağı söyleniyor. Bakalım ne olacak.
İyisin oğlum.
Valla bana nasıl?
İyisin, iyi, iyisin. Erkek oğlum.
Tabii erkek oğlun değil mi?
E gözden geçirecekler ifade.
Ha. Ee, burada zavallı olan Salim sana göre.
Size bakacaklar.
Çünkü senin erkek oğlun. Ama erkek oğlun da lolik etmişler. Haberin var mı?
Asıl mahkemeye var da.
Ya oğlum ben sizi çok özledim oğlum.
Tamam ağlama, biz de seni özledik. Ağlama, Allah büyüktür.
Ağlama, Allah büyüktür.
Sen niye öyle büyüktür?
Abi vallahi ben artık bu dört duvar arasında idare edemiyorum.
E ne yapacağız Enes? Mecbur sabredeceğiz.
Ağlama ağlama. Bildiğin ne varsa açık açık söyle ama ağlama.
Sen iyisin.
İyiyim Allah kurban. Sen nasılsın anne?
İyi vallahi nasıl olsun.
İyisin iyisin çok şükür erkeksin.
Ha. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İçeriye girmeyen erkek değil yok. Ana bana işte ben <laughs>
<laughs> Allah Allah.
var ya anlatacak bir e, şeyin o maceran olacak Allah kurban.
<laughs> Allah büyüktür Allah.
Memo ortalıkta erkekim diye geziyor.
Ha. Allah büyüktür abi, kardeşimizin katili çıksın ortaya. Ha.
Sana niye başta avukat tutmadılar?
Ha.
Çıktın.
Ha.
Ne dedi?
Konuştum, baktım diye ismi soy ismi Enes Güran dedi. Dostum ifadende bir değişiklik yapmak ister misin? Yok dedim, hepsi doğrudur.
Ne bağlamışlar?
Ee, adliyeye gitme.
Yani az sürdü ya hemen ben girdim o çıktım hemen. Doğrudur baba.
Moralinizi boz.
Yok baba ben, benimki çok kısa sürdü ya hemen.
Hiç. Hepsi öyledir oğlum, hepsi öyledir. Adliyeye gitmediniz. Kamera karşısında konuşmuşsunuz.
E he kamera karşısında konuştuk.
Ee, La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sabır selamettir. Hiç moralinizi bozmayın.
Allah öyledir baba.
Kendinizi aciz etmeyin.
Oo.
Allah büyüktür oğlum. Bu kötü günler gidecek. Rabbim bir kapı, bu dar kapıyla ki
Ha. Nasıl kaybolmuş? He?
Enes'in arkadaşına söylenen söz şu orada arkadaşlar. Enes'i gördüğünü ya da öyle gördüğünü unutacaksın. Konuşmayacaksın, söylemeyeceksin. Hani orada soruyorlar, cevap veriyor, kızıyor. Birden hepsi ayağa kalkıyor. Hepsi kalkıyor birden ayağa. Baba elini başına alıyor. Baran'ın böyle dengesi bozuluyor. Biri ensesinden tutuyor. Gel, gel diyor ki eşeğoğlu eşek ağzına bilmem ne ederim, küfür ediyor, alıyor çocuğu orada. Seni koruyacağız biz diyor. Kafanı yorma diyor. Ama diyor kimseye bahsetmeyeceksin bu olaydan diyor. Jandarmaya söyleme. Enes'i gördüğünü unutacaksın. Orada olan arkadaşları say diyor. Birden çoklar.
Evet, her şey yavaş yavaş ortaya çıkacak, değil mi? Yani daha doğrusu yani savcılık ve mahkeme heyeti e, iddianameye bakıp bunların rahatlamasını istemişti. Bu arada Nevzat Bahtiyar'ın avukatından beklenmedik bir hamle geldi ve Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Yüksel Güran, Melek Güran, neydi öbürünün adı? Yasemin Gül, bir kardeşi Birsen, Melike ve Maşallah hakkında o geceki kavga nedeniyle onu da delil göstererek yalan ifade vermek, ki hani on yedi kırkı da değiştirdiler ya, yalan ifade vermekten ve aynı zamanda yargıyı yanıltmaktan bir dava açmış. Tebrik ediyorum. Bakın bunlar sürekli olması gereken şeyler. Dosyada ne açık bulursanız yapıştıracaksınız dilekçeyi. Yapıştıracaksınız dilekçeyi. Mahkeme uğraşsın abi, savcı uğraşsın. Çünkü sizin mahkemede sözel olarak böyle oldu, şöyle oldu, hiç önemli değil ki. Çakacaksın mı davayı açacaksın. Yalancı şahitlikten dava açmış. Çok güzel olmuş. Her şey ortaya çıksın. Ben tekrar ediyorum. Sen eğer Nevzat'ın avukatıysan, ki avukatlık bunu gerektirdiği için söylüyorum. Nevzat'ı sevdiğim, koruduğum için değil. O şu gördüğümüz senaryo ve şablonun içinde suça sürüklenmiş kişi aslında. Güçlü bir Salim Güran karşısında ezik bir adamın yaptığı iş. Başka da bir şey değil. iki yüz bin liraymış, çocuğunu öldürürümmüş, bilmem neymiş. Bu adamı susturmaya başarmış. Adam karakolda bile ifade veremedi biliyorsunuz. Ha, durmadan ifade değiştiriyor mu? Değiştiriyor. Ama Nevzat'ın da biraz mental durumu çok hoş değil gibi. Bütün değerlendirmeler devam edecek. Şimdi V T D olay yerine geçiyoruz. Az bekleteceğim. <clears throat> Sesimi açayım geliyorum ya da biraz daha boğayım geliyorum. Sonrasında çok büyük bir yayın yapacağız. V T D Güncel'de de ki olay yerinden oraya geçiş sağlayacağız. Şimdi olay yerinde bambaşka bir boyuta daha bakacağız. Hiçbir yere ayrılmayın.